Genç istihdamını artırmaya yönelik destek arttı. Küçük işletmelere ödenen yüz bin liralık destek yüz yirmi beş bin liraya yükseltildi. Eğer işe alınan personel kadınsa yüz otuz beş bin liraya kadar destek verilebilecek.
Genç istihdamının artırılması için Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nca başlatılan KOSGEB desteklerine başvurular sürüyor. Koronavirüs salgınından etkilenen küçük ve orta ölçekli işletmelere verilen destek başvuruları on Ekim'e kadar yapılabilecek. Başvurusu onaylanan işletmeler koşullara uygun personeli istihdam ettikten sonra yirmi sekiz Kasım'a kadar KOSGEB'den ödeme talebinde bulunacak. Kesin destek onayı bütçe kapsamında ödeme talep sırasına göre verilecek. Başvuru kriterlerini karşılayan işletmeler programın dördüncü dönemine KOSGEB'in internet adresinden başvuru yapabilecek. Destek programıyla son on iki aydaki ortalama istihdamını koruyan işletmeler on iki ay boyunca çalıştırma taahhüdü verdiği her bir personel için geri ödemeli bu destekten yararlanacak. Mikro işletmeler iki, küçük işletmelerde beş personele kadar bu desteği kullanabilecek. yüz bin lira olan limit yüz yirmi beş bin liraya yükseltildi. İşletme sahibinin veya işe alınan personelin kadın olması durumunda destek üst limiti yüz otuz beş bin liraya çıkacak. Programın ilk iki başvuru döneminde on iki bin iki yüz seksen dokuz işletmeye istihdamlarını salgın öncesindeki seviyede korumaları şartıyla üç yüz altmış sekiz milyon lira işletme sermayesi desteği verildi.